Arkadaşlar hepinize sevgiler, saygılar. Bugün sizlere drone nasıl kullanılır, nasıl başlatılır, ilk kullanımda neler yapmamız gerekiyor, bununla ilgili size kısa bir video hazırlayacağım. Umarım keyifli bir içerik olur. Dilerseniz hiç vakit kaybetmeden hemen drone'umuzu yavaş yavaş açalım arkadaşlar. Evet. Drone'umuzu bu şekilde açtıktan sonra ilk olarak drone'umuzu çıkaralım. Daha sonra kumandamızı çıkaralım. Bataryamız var mı içinde ona bakalım. Bataryamız mevcut arkadaşlar. Bununla bir işimiz kalmadı. Bunu şöyle bir kenara alalım. Arkadaşlar şöyle drone'un pervanelerini muhafaza etmek için böyle kelepçeli sistem yapmışlar buraya. Bu şekilde tırnağını açıp bunu bir çıkarıyoruz. Daha sonra kamera gimbal'ı muhafaza etmek için bir tane daha burada aparat var. Onu da şu şekilde çıkardıktan sonra işlemimiz tamam. Drone'umuz bu şekilde hazır. Daha sonra pervaneleri bu şekilde açıyoruz. Alttakini de bu şekilde kendimize çevirdikten sonra drone'umuz hazır vaziyete geliyor. Drone'um burada sensörü var. İnerken bundan başka sensörü yok bu drone'un. Şimdi bu drone'umuzu şuraya koyalım. Bir de kumandamıza bakalım arkadaşlar. Kumandamız gördüğünüz gibi burada telefon takma yeri mevcut. Burada Type-C ve Apple uyumlu kabloları çıkıyor arkadaşlar. Bu şekilde takıyoruz. Burada joystickleri var. Joysticklerini buraya bu şekilde taktıktan sonra arkadaşlar bu joystickler biraz pahalı. Bunları kaybetmemeye özen gösterin. Type-C girişi var. Buradan şarj ediyoruz. Zaten bunun şarjı çok gidiyor arkadaşlar. Yani kolay kolay bitmiyor. Burada kumandamızın açma kapama tuşu var. Burada modları var. Sinema modu, normal mod, spor mod arkadaşlar. 3 tane modu mevcut. Ben genelde sinema modunda kullanıyorum. Yavaş. Normal mod, bir de spor mod. Spor mod biraz hızlı hareket ettiği için kullanımı zorlaşıyor. Şarjını çabuk bitiriyor arkadaşlar. Ben onu kullanmıyorum o şekilde. Burada fotoğraf ve kameraya geçiş düğmeleri var. Burada kameramızın gimbal'ını buradan oynatabiliyoruz. Şu gimbal'ı aşağı ve yukarı oynatma yerleri var.
Buradan yapıyoruz bunu, aşağı yukarı. Kumandamız bu şekilde arkadaşlar. Kumandamızın joystickleri. Sağ tuş ileri geri gitmesi, sağa sola. Bu yukarı aşağı. Bu da sola çevirdiğimizde drone'u sola çeviriyor. Bu şekilde sağa sola çevirme işlemini de şu tuştan yapıyoruz. Şu joystick'ten yapıyoruz arkadaşlar. Evet. Şimdi dilerseniz şu şekilde yapalım. Şu anda kameram telefonuma bağlı olduğu için telefonumu takamadım. Kamerayı telefondan iptal edelim. Evet. Arkadaşlar, ilk olarak telefonumu bu şekilde buraya telefonumuzu bağladıktan sonra buradaki Type-C kablosunu da buraya takıyoruz. Kılıftan biraz zor oluyor. Şu şekilde ben tuşlarını açtım. Şuradaki açma kapama tuşuna bir tane kısa, bir tane uzun basıyorum ve kumandamızı aktif hale getiriyorum arkadaşlar. Telefonumuza bildirim gelecek. Drone'u açtıktan sonra tabii ki. Şu şekilde. Şimdi drone'umuza geldiğimizde drone'umuzun alt kısmında bulunan açma kapama tuşuna bir tane kısa, bir tane uzun basıyoruz. Ve drone'umuzun evet kamerası bu şekilde kendini eksenlerini hareket ettiriyor. Evet, şu anda drone'umuz açıldı. Kumandamız, şu kılıfı bir çıkarayım isterseniz. Kılıftan pek verim alamayacağız. Şöyle yapalım. Şu şekilde arkadaşlar takalım. Type-C kablomuzu da oraya taktıktan sonra dosya ve Android Auto'yu seçiyoruz arkadaşlar. Seçtikten sonra otomatik olarak drone'umuza bağlanacak. Evet, bağlandı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar drone'umuz bağlanmış bulunmakta.
Bağlantısı bu kadar basit arkadaşlar. Şimdi burada dikkatli uçurun, GPS yok diyor. GPS'in gelmesini bekleyeceğiz arkadaşlar. GPS gelinceye kadar bekliyoruz. GPS şu anda 7. Sağ üstte GPS'i yazıyor arkadaşlar. Telefonumuzun sağ üstünde uygulamada. GPS'imiz 7, 8. Evet, başlangıç noktası güncellendi. Kalkış izni var diyor arkadaşlar. Sinema modundayız şu anda. Kalkış iznimiz var. Şöyle sert bir zemine götüreyim ben cihazımızı. Oradan size açıklamaya devam edeyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, drone'umuzu sert bir zemine getirdik. Temiz altı. Şu şekilde. İstersek kumandada bulunan otomatik kalkış tuşuyla da kalkış yapabiliriz. Dilersek. Şöyle yapalım. Ben size ekran kaydı da alayım arkadaşlar. Telefonun ekran kaydını. Ekran kaydını da başlattım arkadaşlar size. Dilerseniz dediğim gibi buradan otomatik kalkış da yaptırabilirsiniz. Kalkacağınız noktaya dikkat edin. Ağaçlar falan olmasın. Otomatik belirli bir noktaya geldikten sonra duruyor, sabitliyor arkadaşlar drone. İsterseniz bir tane deneyelim. Şu anda otomatik kalkış tuşuna basılı tutuyorum. Evet. Gördüğünüz gibi drone şu yükseklikte kaldı arkadaşlar. Bu mesafeye kadar kalkış yapıyor ve burada kalıyor. Şimdi buradaki tuştan aşağı indiriyorum tekrar. Diğer kalkış yöntemini de göstereceğim size. Şimdi bu şekilde kalkış yaptı. Diğer kalkış yöntemi joystick tuşlarının iki tanesini üçgen şekilde yaparak şöyle gösteriyorum. İlk olarak pervaneler boşta dönüyor. Şu tuşla yukarıya kaldırıyoruz. Diğer bir kalkış yöntemi de bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar drone ne kadar gözüküyor bilmiyorum. Şöyle. Şimdi şöyle kumandadan gösteriyorum. Bu yukarı, yukarı, aşağı, yukarı, aşağı. Şu sağdaki tuş ileri, geri, ileri, geri hareketini yapıyor. Sağa, sola hareketini yapıyor. Arkadaşlar şu şekilde. Buradan da geri çekip kendimize getiriyoruz drone'u. Gördüğünüz gibi. Buradan da yukarıya kaldırıyoruz.
Drone'umuzun kullanması bu şekilde arkadaşlar. SD kart takılı olmadan hiçbir şekilde kayıt yapmıyor drone'umuz. SD kartımızı drone'un arkasında bulunan şuradaki girişe yapıyoruz arkadaşlar. Evet, drone'umuzun şu anda rüzgarsız ortamda stabil duruşu bu şekilde. Evet arkadaşlar, drone'umuzu şimdi sabit bir şekilde ileriye götürelim. Şu anda ileriye gidiyor. Buradaki tuştan da geri çekiyoruz arkadaşlar. Evet. Kullanımı bu şekilde. Bunu uçurup uçurup ondan sonra home tuşuna bastığımızda burada da eve dön tuşu var. Eve dön tuşuna bastığımızda otomatikman kalktığı yere iniş yapar arkadaşlar. Biz şu anda manuel olarak kalktığımız yere inişimizi gerçekleştiriyoruz. Evet arkadaşlar, drone kullanımımız bu şekilde. Herhangi bir düşünceniz, sorunuz, görüşünüz varsa bana yorumlar kısmında bildirin arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın arkadaşlar.